Bu video Elon Musk'a bir teşekkür videosudur. Zira kendisi Türkiye'ye özel bir Tesla modeli üretiyor. üç gün önceye dönsek alabileceğiniz en ucuz Tesla modeli yaklaşık üç milyon iki yüz bin liraydı. Ama bugün en ucuz Tesla modeli bir nokta sekiz milyon lira. Arada bir buçuk milyon liraya yakın fark var. Ayrıca ikisi de Model Y, farklı bir model de değil. Peki bu nasıl olabiliyor? Şimdi Türkiye'de elektrikli araçların motor gücü yüz altmış kilovatın altındaysa aracın fiyatına ek olarak yüzde onluk bir Ö T V ödüyorsunuz. Ama eğer yüz altmıştan fazlaysa Ö T V yüzde altmış oluyor. Yani diyelim ki yüz altmış kilovatlık motor gücünün üstünde bir Tesla alırken araç için belirlenen fiyatın yüzde altmışını da ek olarak üstüne koyup ödüyorsunuz. E bu da fiyatlar çok arttığı için doğal olarak araçların satışını kötü etkiledi. iki bin yirmi üç Nisan ayında Tesla Türkiye'ye geldiğinde hatırlarsanız bayağı bir alınmıştı. Biz şu anda trafikte Tesla görmeye çok alışmış durumdayız aslında. Ancak iki bin yirmi dört verilerine göre ayda sadece seksen tane Tesla satılıyor. Bu çok çok az bir miktar. Bu süreçte keşke yüzde altmış değil de yüzde onluk Ö T V diliminin içinde yer alacak bir Tesla modeli gelse deniyordu ama herkes bunun imkansız olduğunu biliyordu. Ama Tesla birçok konuda olduğu gibi tabii ki Elon Musk'la birlikte yine bir sürpriz yaptı ve tamamı olmasa da motoru Türkiye'ye özel bir model piyasaya sürüyor. iki bin yirmi dört başında Tesla'nın Almanya'da bulunan fabrikasında dört D üç adında üç yüz on sekiz kilowatt yani yaklaşık dört yüz otuz üç beygir güce sahip bir motor üretildi. Asıl güzel olan ise bir de dört D üç B adında düşük güçlü daha bütçe dostu bir motor daha geliştirildi. Bu motor yüz elli dokuz kilowatt yani yaklaşık iki yüz on sekiz beygir gücündeydi. Şunu söyleyeyim, motor aslında aynı yapıda ve başka güçlere sahip modelleri de bulunuyor. Tork değerleri de birbirine çok yakın olmasına rağmen maksimum güç olarak birbirlerinden ayrılıyorlar. Asıl güzel olan da bu. Çünkü yüz elli dokuz kilowattlık ayarlama tam olarak yüzde onluk vergi diliminde kaldığı için bugün çok daha ucuz Tesla alabileceğiz. Bu sınırda aslında Tesla'nın iki bin yirmi dört planlamasında Türkiye'nin önemli bir yerde olduğu anlamına geliyor. Peki şu anda fiyatı üç küsür milyon olan Model Y ile yeni gelecek Model Y arasında ne gibi farklar var? İsterseniz ona bir bakalım. Şu anda satılan Tesla Model Y dört çekerlik bir yapıda. Yeni gelecek araç ise arkadan itişli olacak. Tork değeri dört yüz otuz Newton metre, yani güç olarak arada aslında olağanüstü bir fark yok. Ha şunu hissederseniz şimdi elektrikli araçlarda bir şanzıman yok. Otomatik araçlardaki gibi gazı köklediğinizde o devir sona gelecek, araba bağırarak ikiye atacak, üçe atacak falan. Bu nefes almaları hissetmiyorsunuz çünkü araçta böyle bir şanzıman yapısı yok. Gaza bastığınızda araç kendisini sadece ileri atıyor. İşte bu hızlanma ve ivmelenme konusunda bunun gücünde bir fark hissedebilirsiniz. Ama olağanüstü bir fark olmayacaktır. Hız konusunda da yanlış hatırlamıyorsam sıfırdan yüze yedi buçuk saniyede çıkıyordu. Bu da aslında yine kendi segmenti için gayet iyi bir veri. Geçen seneki model long range yani uzun menzil modeli beş yüz kırk dört kilometrelik bir menzile sahipti. Bu gerçekten çok yüksek. Yeni gelecek araç ise dört yüz elli beş kilometrelik bir menzile sahip olacak. Aslında bu da çok fazla. Araç kullanan insanlar bir günde ortalama elli kilometre mesafe kat ediyor. Ve elektrikli aracı haftada bir kere şarja taktığınızı varsayarsanız yedi kere beşten minimum üç yüz elli kilometrelik bir menzile sahip olması gerektiği düşünülüyor. Tabii ki bu kağıt üstünde bir veri. Yani üç yüz elli kilometrelik menzili olsa bile Tam üç yüz elli gitmeyeceğini çok iyi biliyoruz. Aslında benzinli araçlarla aynı mantığa sahip. Ben benzinli aracımda mesela bir göstergede görüyorum kaç kilometre sınırım kaldığını elimdeki yakıtla. Ama hiçbir zaman o veri karşılığını bulmuyor. Çünkü benim kullanım alışkanlığıma göre daha hızlı yakıtı harcayabiliyorum. Tam olarak aynı mantık. O yüzden dört yüz elli olması aslında bir haftayı rahat çıkarabileceğiniz anlamına geliyor. Bunun yanında zaten şarjla ilgili az sonra diğer verileri aktaracağım. Batarya kapasitesinde ise önceki araç seksen kilowatt saatlik bir yapıdayken yeni gelecek aracın altmış kilowatt saat olduğunu belirteyim. Önceki araçta lityum iyon bataryalar vardı. Burada ise L F P yani lityum demir fosfat katotlu hücreleri kullanan bir batarya tipi var. Bu da özellikle son zamanlarda Türkiye'de hem reklamlarda hem de yollarda gördüğümüz şu B Y D markalı araçlar var ya, o markanın bataryası. Çin menşeli bir marka. Bu arada o araçlar hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Ben özellikle S U V tipini sevdiğim için o araçlar benim de hoşuma gitti açıkçası. Bu bataryalar hem fiyat performans konusunda avantajlar sunuyor hem de Allah korusun bir kaza anında daha dayanıklı bir yapıda. Ha şunu diyebilirsiniz. Madem bu bataryalar bu kadar makbul, hem daha dayanıklı hem daha iyi bir performans sunuyor, o zaman neden ucuz araçta kullanılıyor da pahalı da kullanılmıyor? Bunun en büyük sebebi ağır olması. Yeni aracın tip onay belgelerine bakıldığında ağırlığının dört yüz doksan dört kilogram olduğu söyleniyor. Bu da bir önceki araçtan yaklaşık kırk elli kilogram daha ağır olduğu anlamına geliyor ki özellikle yeni nesil araçlarda ağırlık artışı en son istenen şey. Şarj tarafında ise D C yani hızlı şarjda yüz yetmiş kilowattlık bir hıza sahip. Gayet üst bir seviyede bu şarj hızını yüzde elliye kadar koruyabiliyor. elliden sonra da yetmişe kadar yüzün üzerinde tutmayı başarıyor. Bu da en azından kağıt üstünde de olsa sıfırdan seksene yaklaşık yarım saatlik bir sürede geleceği anlamına geliyor. Hem hız, hem menzil, hem şarj hızı hem de performans olarak elimizde segmentinin en değerli araçlarından birisi var. Şu anda Türkiye'de en çok satan elektrikli araç markası TOGG. Tam sayısını hatırlamıyorum ama Tesla'yı bayağı katladığını hatırlıyorum. En büyük sebebi de elbette TOGG'un çok ucuz bir araç olması. Evet, bir nokta sekiz milyon lira çok ucuz aslında bir elektrikli araç gözünden baktığımızda. Ancak bir nokta dört milyona ben şu an TOGG alabiliyorum. Yani çok ucuz dediğimiz araçla arasında hala üç yüz elli üç yüz altmış bin liralık bir fark var. Ancak en uygun fiyatlı TOGG olan T on X V birin bu arkadan itişli modelinin menzili üç yüz on dört kilometre. TOGG'unki dört yüz elli beşti. Aradaki fark gerçekten çok fazla. Ha motor olarak bakarsanız çok büyük bir güç farkı yok. Birisi yüz elli dokuz, diğeri yüz altmış kilowatt gücünde. Ama menzil farkını göz önüne aldığımda Tesla'nın tercih edilme ihtimali daha yüksek gibi geliyor. Tabii sizin düşüncenizi mesela merak ediyorum burada. bir nokta sekiz milyonunuz olsa üç yüz elli üç yüz altmışı cepte tutayım bir TOGG alayım mı dersiniz? Yoksa basayım parayı Tesla'yı alayım der misiniz? Bu arada bu kadar benzer yapıda oldukları için aslında şimdi TOGG ve Tesla karşılaştırması gelebilir. O yeni model Türkiye'de satılmaya başlandığında, yani kişilere ulaşmaya başladığında böyle bir karşılaştırma videosu çekebilirim ama tabii ki siz isterseniz lütfen bunu yorumlarda belirtin. Bu arada düşük fiyatlı Tesla satma olayı çok yeni. O yüzden size bir gece yarısı videosu çekiyorum aslında. Saat şu an sıfır iki on üç. O yüzden <laughs> eğer hoşunuza gittiyse ve faydalı olduysa sizin için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Devam ediyorum. Tesla'nın giriş otopilot bilgisayarı Hardware dört bu araçta da bulunacak. Ayrıca bu sene içinde tam otonom sürüş Avrupa'da da aktif hale gelecek. O yüzden gelecekte tam otonom sürüş aktif olduğunda elinizde buna hazır bir araç olması çok değerli. Hele bu fiyata. Güvenlik olarak da pek çok avantajı var. Hatta aktif ve pasif güvenlik olarak ayrılan kollarda da yine zirveye oynayabiliyor. Bu cümle şaka gibi gelebilir ama bir nokta sekiz milyon liraya gerçekten olabilecek en güvenli araçlardan birini alıyor olabilirsiniz. Volvo'dan daha güvenli desem sanırım çok abartmış olmam. Olur muyum? Olmam ya. Şunu diyebilirsiniz, Merdan bir nokta sekiz milyon çok mu ucuz? Bir hiç para mı? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun deseniz yarın gidip alamam açıkçası. Ama yine de şu anda hem bir elektrikli aracın, hem Tesla gibi bir markanın aracının, hem de sıfır iki bin yirmi dört model bir aracın bir nokta sekiz milyon olması piyasaya düşündüğümüzde gerçekten çok iyi bir fiyat arkadaşlar. Peki sizce alınır mı? Siz olsaydınız alır mıydınız? Ya da elektrikli araç almak için hala erken mi? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz onu da söyleyin. Ama bir de şuradan bakın. bir nokta sekiz milyon liraya Tesla satılmasının inanılmaz büyük faydaları olabilir. Şöyle düşünün, aylık seksen yüz arası bir Tesla satışı var. Bu yarı yarıyalık düşüşten sonra yüz binleri, üç yüz binleri, hatta zamanla beş yüz binleri bulabilir. Bu sayede Avrupa'nın da planladığı kısa vadeli elektrikli araç dönüşümü Türkiye'de beklenenden daha hızlı başlayacak. Pazarın genişlediğini gören Tesla ülkemize olan yatırımlarını artıracak. Süpercharger'lar daha da yaygınlaşacak. Özellikle büyük şehirlerde yaşamayan bir Tesla sahibiyseniz en büyük sıkıntınız servis ağının zayıflığı oluyor. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yaşıyorsanız problem yok. Her türlü bir servis bulabiliyorsunuz. Ama Bayburt'ta yaşayan Tesla sahibi kardeşim ne yapacak? Bu arada Bayburt'tan izleyen dört kişiye selam olsun. Satışların artışıyla servis ağı da genişleyecek ve bu tarz sorunlar daha az yaşanacak. Elektrikli araç pazarındaki genişleme Tesla'nın yeni modellerini de zamanla Türkiye'ye getirme konusunda planlar yapmasını sağlayacak. Sadece Tesla da değil, diğer elektrikli araç markaları da Türkiye'ye giriş yapacak. Daha çok gelecekler, daha çok satacaklar, belki gün gelecek Türkiye'de fabrika açacaklar. Garip geliyor size, farkındayım ama tüm bunlar gerçekten yüzde onluk Ö T V dilimine dahil olan bir Tesla yüzünden yaşanabilir. Şu anda bu Tesla'nın satışları yapılıyor bu arada. Dışı siyah, içi beyaz olan modelin siparişini şu anda hemen internetten verebiliyorsunuz. Ha siz derseniz ki ben internetten ayakkabı alınca bile dolandırılacağım mı diye korkuyorum, araba nasıl alayım yeni dolandırılan birisi olarak. Hak veriyorum. Eğer öyle düşünüyorsanız İstanbul'da Metropol, Ankara'da da Armada A V M'de Tesla store'lar var. Oraya gidip kendiniz görerek de sipariş verebilirsiniz. Teslimler ise iki bin yirmi dört yani bu yıl içindeki Haziran ayında başlayacak. Şimdiden alanlara hayırlı olsun diyorum. Bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum. Siz peki almayı düşünüyor musunuz? Alınır mı ya da bir süre daha ben bekleyeyim mi diyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Onun dışında video faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse, eğlenceli bulduysanız beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Umarım en kısa sürede yüz bin olacağım. Şu anki kısa vadedeki en büyük hedefim bu. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.